Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere kilo vermeyi engelleyen alışkanlıkları konuşacağız. Neden böyle bir video çekiyorum bilmiyorum ama çekmem gerektiğini anladım. Çünkü çoğunlukla bana gelen mesajlarda şu yazıyı görüyorum. Şu alışkanlığımı değiştiremiyorum, şu alışkanlığı kazanamıyorum, nerede hata yapıyorum, acaba bundan dolayı mı kilo veremiyorum diye. Kilo vermeyi engelleyen alışkanlıkları beraber tespit ettiğimizde, özellikle Ramazan ayına da giriyoruz. Yani girmek üzereyiz, şu anda yaklaştı. Bu yüzden bu özelliklerimizin farkına varırız, hayatımıza kazandırmaya çalışırız ve daha kolay kilo verebiliriz diye düşünüyorum. Burada bir anlaşalım. Zaten genelde kanalımda çektiğim bütün içeriklerin içerisinde engelleyen alışkanlıkların çoğu yer alıyor. Ama ben yine de size böyle maddeler halinde sıralamak istiyorum. Bu alışkanlıkları olabildiğince hayatımızdan çıkarmaya çalışalım ve yerine olumlularını ekleyelim. Güzelce kilo vermeye devam edelim diyorum ve videoya başlıyorum. Evet, birinci maddemiz su içme alışkanlığı kazanmamak. Bakın bu çok önemli. Belki de maddeler içerisinde en önemli olanı bu. Kanalımı açtığımdan beri bunu savunuyorum, bunu söylüyorum size, biliyorsunuz. Su içme alışkanlığı kazanmadığımız zaman yaktığımız yağları idrar yolla atamıyoruz. Kendimizi şiş, ödemli hissediyoruz. Aynı zamanda yorgun, bitkin hissediyoruz ve bunların beraberinde de yorgunluk, bitkinlik olduğu için mutsuzluk da oluyor ve aynı zamanda diyetimize, sağlıklı beslenmemize başlamış olsak bile devam edemiyoruz. Bu yüzden su içme alışkanlığı kazanmak bizim için çok önemli. İkinci maddemiz ise katı kurallı diyetler yapmamak. Neden katı kurallı diyetler yapmıyoruz? Peki biraz bunu konuşalım sizinle. Katı kurallı diyetler evet bakıldığında çoğu kişiye çok kısa zamanda çok yüksek kilolar verdiriyor. Çok yüksek vaatlerde bulunan insanlar var bu konuyla ilgili, şu diyeti, bu diyeti, bilmem ne diyeti diye. Ama şunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Başka bir videomda söylemiştim hatırladığım kadarıyla. Bu tarz diyetlerle, şok diyetlerle, zarar verici diyetlerle evet kilo veriyorsunuz ama verdikten sonra bırakıp normal beslenmeye döndüğünüz zaman kilo almaya başlıyorsunuz. Çevremde buna örnek olarak gösterebileceğim o kadar çok insan var ki onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Bu yüzden şok diyetlerle kilo vermek yerine adam akıllı, sağlıklı, emin adımlarla daha kolay ve güzel bir şekilde kilo verebilirsiniz. Bu şok diyetleri uyguladığınızda hemen kilo veriyorsunuz ama bıkıyorsunuz, vücudunuza çok zor geliyor, kaldıramıyorsunuz ve tamamen diyetin, sağlıklı beslenme sürecinin bu tarz zorluklardan ibaret olduğu düşüncesine kapılıyorsunuz. Bu yüzden Sağlıklı beslenmeden belki de nefret ediyorsunuz. Haliyle kilo vermeyi de durduruyorsunuz. Bir diğer maddemiz ise ödül günleri uygulamamak. Bakın ödül günleri uygulamamak o kadar büyük bir yanlış ki ben bu yanlışı en başlarda yapıyordum. Ve ödül günlerimi, ödül öğünlerimi oluşturmadığım için, uygulamadığım için o kadar çok bıkmıştım ve sıkılmıştım ki ilk başlarda. Sonra dedim ki arada bir kaçamaklar yapabilirim ve fark ettim ki o bir günlük, bir öğünlük yaptığım kaçamaklar benim metabolizmamı hızlandırıyor ve kilo vermeme daha fazla yardımcı oluyor. Neden diyecek olursanız da metabolizmaya sürekli aynı yiyecekleri, besinleri gönderdiğimde bir anda patlama yaratan bir yiyecek yolladığımda metabolizmam şaşırıyor ve duraksamıyor, durgunluğa geçmiyor. Bu yüzden yediğim her şeyde daha dikkatli, daha ölçülü bir şekilde devam ederek kilo vermeye devam ediyor. Sistem tamamıyla bunun üzerine kurulu aslında. Ödül günlerini uygulamak hem metabolizmanızı şaşırtacağı için hem de sizin motivasyonunuzu, moralinizi yüksek tutacağı için arada bir kendinize geleceğiniz için bence çok önemli. Bir diğer maddemiz birkaç önceki maddemize çok benziyor ama şok diyetler uygulamak. Bakın şok diyetlerden kastım ne biliyor musunuz? 10 gün boyunca sadece su içtim. 10 gün boyunca sadece detoks suyu içtim. Bakın bunlar şok diyetlerdir. Yani örnek verdim şu anda size tamamıyla. Neden şok diyetlerdir? Vücudun alması gerektiğini alamadığı bir durum vücut için şoktur arkadaşlar. Çünkü siz kilo vermeyi hedefleseniz de aslında orada yağ kaybetmiyorsunuz. Belki çok azı yağdır ama çoğunluğu vücudun hep ihtiyacı olan şeylerdir. Bunları kaybediyorsunuz. Daha güzel bir yola gideyim derken aslında kendinizi daha geriye çekiyorsunuz, farkına varmıyorsunuz. Metabolizma şaşırtmak için birkaç günlük yapılan bazı detokslar, işte yöntemler var. Bunlar için bir şey söylemiyorum ama uzun soluklu bir şey için 15 gün boyunca su içtim, 20 gün boyunca su içtim. Bunların hepsi bence çok yanlış ve tamamıyla insan sağlığına zararlı şeyler. Buna da dikkat edelim. Bir diğer maddemiz ve sağlıklı beslenme deyince çoğu kişinin aklına geldiği ve uyguladığı bir yöntem. Komple yağsız tuzsuz beslenmek. Tamamen hayatını yağsız tuzsuz bir şekilde geçirmek sağlıklı beslenmedir diye düşünen çok fazla kişi var. Ama şunu unutuyoruz ki vücudun, tekrar ediyorum ki ihtiyacı olan bazı şeyler var. Yağa da ihtiyacımız var, tuza da ihtiyacımız var ama bunların fazlasına ihtiyacımız yok. Bu dengeyi aslında biz kuramadığımız zaman sağlıklı beslenmeyi gözümüzde çok fazla büyütüyoruz ve çok büyük aşılması gereken bir yolmuş gibi görüyoruz. Almamız gerektiği kadar yağ ve tuz aldığımızda ya da almamız gerektiğini de geçtim, normal şartlar standartında aldığımızda, çok fazla abartmadığımızda zaten sağlıklı beslenme koşulları şartları içerisinde olduğunuzu siz de göreceksiniz. Bir diğer maddemiz ise tüketilen paketli gıdaların içeriğini okumamak. Paketli gıdaların üstünde yazıyor işte. Şekersiz, tamamen katkı maddesiz, bilmem nesiz, arkasını bir çeviriyorsun ki Gılgamış Destanı gibi bir yazı var. Zaten bir paketin arkasında upuzun bir yazı varsa o yiyecekten kaçının derim arkadaşlar. Sağlıklı beslenme yiyeceklerinde de bu şekilde. Yani biraz içeriğini okuyun, dikkat edin.
İşte bilmem ne şurubu, bilmem ne tatlandırıcısı, bilmem ne bilmem ne, bunları gördükçe o yiyecekten uzaklaşın. Şekersiz yazıyor önünde diye onun tamamen sağlıklı bir şey olduğuna düşünmeyin. Mesela sağlıklı beslenme yiyeceği değil bu arada, hani fit yiyecek değil ama yine de böyle paketli bir gıda, işte abur cubur reyonlarında satılıyor atıyorum ki. Üstünde şey yazıyor. Yağı tuzu azaltılmış. Bu kabul edilebilir bir nebze de şu var. Şekersiz. Sıfır şeker. Ya sıfır şeker diye kola tüketen insanlar var yani. Hani buna nasıl bir şey söylesem bilmiyorum ama onların hiçbiri önde yazdığı gibi sıfır şekersiz ya da şey değil. Arkadaki maddelerini okuduğunuzda zaten içindeki tatlandırıcılar silsilesini falan göreceksiniz. Bu arada bu ürünleri tüketebilirsiniz ama ben bu ürünlerin aşırı tüketildiğinde sağlıklı beslenmeye engel olduğunu vurgulamak istiyorum size. Bir diğer maddemiz ve çok güldüğüm bir madde. <laughs> Sağlıklı olan şeyleri çok fazla tüketmek. Bakın bununla ilgili çok güzel bir örnek vermek istiyorum size. İnekler ne yiyor? Ot yiyor, tamam mı? Peki hangi inek zayıf? Böyle düşünebilirsiniz. Yani o çok sağlıklı diye gördüğümüz yiyeceklerden de böyle avuç dolusu, paket dolusu yiyemeyiz. Mesela kuru yemiş, meyve, mesela bu sağlıklı paketli yiyecekler. Bunlardan yiyebiliriz. Evet ama fazla fazla yiyemeyiz. Yani sağlıklı beslenmeye destek çıkıyor diye bu yiyecekler. Doyasıya kadar, patlayana kadar da bu yiyecekleri yiyemem. Daima bu yiyecekleri yiyemem. Bunun da bir dengesini kurmak gerekiyor. Bu madde çok önemliydi. Bir diğer maddemiz ise açlık hissiyatını sürekli bastırmaya çalışmak. Aç olmaktan bu kadar korkma. Açlık çekmekten bu kadar korkma. Sen sürekli açlık hissiyatını bastırmaya çalıştıkça, bir şeyler yolladıkça kalori alıyorsun. Metabolizmanın daha fazla çalışmasını sağlıyorsun. Ve metabolizma çalışınca bu sefer ona ufak tefek gönderdiğin şeyler daha fazla çalışıp daha fazla enerji harcamasına vesile oluyor. Her şeyi vaktinde, her şeyi planlı bir şekilde yiyin. Sürekli ay acaba açlık hissiyatım var, dur hemen bastırayım diye bir şeyler yemeyin. Bir diğer maddemiz ise hızlı yemek yemek. Bunu da çoğumuz yapıyoruz. Yani bazen bir yere yetişmemiz gerektiğinde yapıyoruz. Bazen aileyle yemek yerken fark etmiyoruz, sohbete dalıyoruz, hızlı yiyoruz ya da çok sevdiğimiz bir yemek geliyor önümüze falan. Ama hızlı yemek yemek de şu konuda zararlı arkadaşlar. Yemek yediğimizde midemizdeki tokluk sinyali beynimize biraz aktarmalı gidiyor. Ve sen bu sürede hızlı hızlı yemek yiyince daha tokluk hissiyatı oluşmadan tabağın içindekilerin hepsini bitirip mideye gönderdiğinde beynine sinyal gidene kadar sen çoktan yemen gerekenden fazlasını yemiş, kaloriyi almış, yoluna devam ediyor oluyorsun. Bundan dolayı hızlı yemek yemeye de engel olalım. Mesela hızlı yemek yemek istemiyorsanız televizyon izlerken, bir şeyler izlerken yemek yemeyin. Böyle normal oturun.
Hiçbir şey yapmayın o anda. Sadece yemek yemeye odaklanın ve doymaya odaklanın. Faydasını göreceksiniz. Bir diğer maddemiz ise, bu madde üzerine çok konuşmayacağım. Yemekleri iyi çiğnememek. Yemekleri çok çiğnemenin şöyle bir faydası var. Mide çok fazla yorulmamış oluyor. Metabolizmayı çok fazla yormamış oluyorsunuz. Bundan kaynaklı olarak çok fazla enerji de harcamıyorsunuz. Ve vücudunuz daha sakin, daha dingin bir şekilde bu sağlıklı beslenme sürecini atlatıyor. O yüzden yemekleri iyi çiğnemek önemli. Video genelini şöyle bir toplayacak olursam, sağlıklı beslenmemize engel olan durumları konuştuk sizinle birlikte. Bunların eminim birkaç tanesini yapıyorsunuz. Kaç tanesini yaptığınızı aşağı yorumlar kısmına da bekliyorum. Acaba hani engelleyen durumların analizini doğru yapmış mıyım? Gerçekten merak ediyorum bu konuda. Kaç tanesini yapıyorsunuz? Yazın aşağıya. Neleri yapıyorsunuz? Bunları da yazın. Bunları da merak ederim aynı zamanda. Söylediğim şeyleri dikkate alırsanız, hayatınıza katmaya çalışırsanız sağlıklı beslenme sizin için çok daha güzel, çok daha çekilir ve <laughs> sürdürülebilir olacaktır yani. Kendinizi bu şekilde motive edebilirsiniz. Bunların hepsi benim başıma geldi zamanında ve söylediğim şekilde yöntemler uygulayarak yok ettim. Umarım siz de başarabilirsiniz diyorum ve sizi çok öpüyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok cici bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.